Herkese merhaba. Bugün hepimizin bir yerlerden duyduğu ama belki de ya bu ne demek acaba diye pek de durup düşünmediği o meşhur deyişi masaya yatırıyoruz. Abdala malum olur. Gelin bu deyişin derinliklerine inelim, o sezgi dediğimiz şeyin ardındaki bilgeliği hep birlikte keşfedelim. İşte o söz, Abdala malum olur. Gerçekten de bir bilmece gibi değil mi? Sanki böyle ninelerimizden, dedelerimizden kalma, içinde bir sır saklayan şifreli bir mesaj. Peki ne anlatıyor bu mesaj bize? Hadi bakalım şimdi o şifreyi kırma zamanı. Şimdi bu işi çözmek için bulmacanın ilk ve en önemli parçasından başlamamız lazım. Abdal. Kimdir bu abdal? Bu sorunun cevabını bulmadan cümlenin geri kalanı havada kalır. Sorumuz tam olarak bu işte. Hani bir şeyleri önceden biliyormuş, hissediyormuş gibi olan bu Abdal Ağa kim? Özel bir isim mi? Bir rütbe falan mı? Yoksa bambaşka bir şeye mi işaret ediyor? Aslında olay şu. Abdal burada belirli bir kişinin adı değil, daha çok bir insan tipini, bir karakteri anlatıyor. Hani o mantığıyla değil de daha çok hisleriyle yaşayan, o içindeki sesi dinleyen insanlar vardır ya, sezgileri çok kuvvetli olanlar. İşte bu deyişin başrolünde tam olarak böyle biri var. Şöyle düşünelim, bilgiyi almanın iki farklı yolu var gibi. Bir tarafta akıl var, analiz eder, kanıtlara bakar, mantık yürütür. Diğer tarafta ise gönül var. O hisseder, sezer, bir anda anlar. İşte bizim abdal dediğimiz kişi, aklın yolundan değil, tamamen gönlün yolundan giden kişi. Tamam, abdal cepte, kim olduğunu anladık. Peki, şimdi gelelim cümlenin ikinci kısmına, yani fiile. Malum olur. Bu ne demek? Ne oluyormuş da malum oluyormuş? Malum olur ifadesi en basit haliyle bilinir hale gelir demek. Ama durun, bu kadar basit değil. Bu ifadenin arkasında aslında çok daha derin, çok daha pasif bir anlam var. Yani buradaki bilme eylemi bizim alıştığımız gibi bir şey değil. Hani oturup çalışmak, araştırmak, öğrenmeye çalışmak gibi aktif bir çaba yok. Tam tersi. Tamamen pasif bir durum. Bilginin size gelmesi hali. Şöyle hayal edin, sanki bir radyo alıcısı gibisiniz ve birdenbire doğru frekansı yakalıyorsunuz. Yayın size geliyor, siz onu aramıyorsunuz. Hatta bu malum olma halini üç aşamalı bir süreç gibi düşünebiliriz. İlk adım boşluk, yani zihninizin tamamen sakin, yargısız ve alıcı olduğu o an. İkinci adımda o boşluğun içine bilgi gelir. Aniden bir şimşek çakar gibi bir içgörü belirir. Ve son adım idrak. O gelen bilginin ha tamam şimdi anladım dediğiniz an. İşte bu üçünün birleşimi o malum olma anını yaratıyor. Şimdi bulmacanın iki parçasını da elimize aldık. Abdal kimdir biliyoruz, malum olmak ne demek onu da anladık. Artık bunları birleştirip büyük resmi görme, yani sezginin o gizemli sırrını çözme zamanı geldi.
Peki, bir düşünelim. Sezgileri bu kadar açık, alıcı modda olan bir insana, bir şeyin kendiliğinden, bir çaba olmadan bilinir hale gelmesi. Bu iki durumu birleştirince ne oluyor? Ortaya ne çıkıyor? İşte bu birleşimin tam adı. Hepimizin hayatında en az bir kere deneyimlediği o güçlü yetenek, sezgi. Deyimin bütün olayı, bütün sırrı aslında bu. Yani bütün bu analizin sonunda vardığımız yer, deyişin sözlük anlamına çıkıyor aslında. Abdala malum olur demek, bir şeyin olacağını önceden sezen kimseler için söylenen bir söz demek. Kısacası o içsel sinyali alabilen, o frekansı yakalayabilen insanlar için. Özetle bütün bu lafın, bütün bu deyişin tam kalbinde yatan tek ve güçlü bir kelime var. Sezgi. Ve bu deyiş aslında sadece bir durum tespiti değil. Aynı zamanda aklın ötesindeki bu bilme biçimine duyulan kadim bir saygının da ifadesi. Peki, tamam, deyişin ne anlama geldiğini çözdük. Ama bu kadim bilgeliğin bugün bizim için, modern hayattaki bizler için ne anlamı var? Biz bu bilgiyi ne yapacağız? Bakın, bu meselenin öyle sihirle, büyüyle, doğaüstü güçlerle falan bir ilgisi yok. Aslında hepimizin çok yakından tanıdığı, hatta yaşadığı bir şey bu. O içimden bir ses öyle diyor dediğimiz durum var ya veya altıncı his. Hatta en basit tabiriyle içime doğdu anı. İşte abdala malum olması dediğimiz şey tam olarak bu. Ve bitirirken aklınızda şöyle bir soru bırakmak istiyorum. Acaba asıl mesele ne olacağını önceden sezmek mi, yoksa o sezgiyi duyabilecek kadar duru, o kadar sade bir zihne sahip olabilmek mi? Belki de abdal olmanın asıl sırrı, hayatın o bütün gürültüsünden, karmaşasından sıyrılıp o incecik iç sesi duyabilecek kadar sessiz kalabilmektir. Ne dersiniz?